Annemizi okulların kollarında yaşadık. Çiçekli bahçemizin kolunda yaşadık.
Hepimizin yollarında koşarken şimdi okullu olduk.
Aldık.
Sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz. Başka?
Ya ana bakayım mı?
Göstereceğim yavrum. Sen söyle.
Ne söyleyeceğim?
Başka? Sen çal. Bir de söylemeden çal bakalım.
Bir de öyle kameradan.
Çal şimdi. Heh. Ellerini de oynat öteki taraftan ya. Şöyle hani şöyle. Hadi bak. Kız onunla çal, ötekiyle oynat. <laughs> Yavrum sapından tut şöyle. Sapından tut. Ha elini şöyle getir götür. Ha öteki elini de vur. Ha. Ha. Ne güzel çalıyorsun yavrucuğum ya. Bana bakma, saza bak canım.